Vada!
He?
Vada!
Ne diyorsun lan sen?
Vada! Vada! Vada!
Başlayacağım vadana ha! Sensin vada!
Vada!
Lan sus lan! Kafam şişti! Hay senin vadanı da!
Vada!
He, al lan sana vada! Ah! Hı? <laughs> Lan lan gözün düştü lan salak! <laughs> Ay, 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 dur dur takayım yerine. Ay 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 pardon pardon ay elim kaydı. <laughs> Tipe bak. Bu kaç lan? Ha? Bu kaç lan? <laughs> Ay, oh.
Vada, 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 vada.
Asıl ben senin vadanı lan. Bak beni dellendirme, iki gözünü de zeytin gibi yediririm sana. Hadi uğraştırma beni. Ne istiyorsun? Niye geldin ha?
Vada!
Vay canım, öyle mi? Demek iki taksit istiyorsun ha? E, pek tabii olabilir. Yani seni kıracağım ha. Seni yararım daha iyi. Ah! <laughs> Aha, işte seni iki taksit yaptım. Beğendin mi? <laughs> Lan lan karpuz gibi yarıldın lan. Baksana çekirdeklerin de varmış zaten. <laughs> Ay, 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 ay.
Vada, vada, vada.
Alo, bak yine nameli nameli vadalıyorsun. Peşin fiyatına on iki taksit yaparım, kimse toparlayamaz seni ha. Tipsiz öyle. Uy. <laughs> Allah Allah, lan gözün yine düştü lan. Ay inanmıyorum, öleceğim vallahi. Yok böyle olmayacak. Dur ben sana güzel kaş göz çizeyim. Ha, şöyle manalı bakışlar lazım sana. Kıl da yok. Lan kılsız erkek adam olur mu hiç? E, üşürsün. Kıl lazım bir şeydir. Biraz buraya serpiştirelim. Biraz şuraya serpiştirelim kıllar. Allah'ım kıllar kıllar. Oy. Evet sen cıvılsın da bir şeyler giymen lazım. Ha, şöyle beyaz göğnek tabii ki. Allah'ım süper oldu. Ah! İşte süper oldun. İşte şimdi adama benzedin değil mi lan? He? Vada. Vada değil artık. Vada geçti. Şimdi vada diyeceğim. Gırtlaktan. De bakayım.
Vada. Vada.
Vay aferin lan. Kaptın bu işi. Bir de türkü patlat bakayım şimdi. Hadi bakayım. Bak veriyorum müziği alttan. Havaya gir kırıl. Haydi hadi.
Vada. Vada. Vada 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 da. Ah. Vada da da vada da. Vada da da vada da. Vada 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 da da. Vada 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 da. Vada vada da vada da da da. Vada da vada da vada da da. Vada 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 da da da. Wala wada wada. Hey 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 hey. Wada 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 da. Woo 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 woo. Hadi.